Bir köleyken bir devleti yönetecek kadar yükselen, kölelikten sultanlığa ulaşan Türk komutan Baybars. İnanılmaz siyasi zekasıyla Akdeniz'i tarumar eden, günümüzde hala varlıkları devam eden Suriye'deki Türkmenleri bu topraklara yerleştiren, asla durdurulamaz denilen Moğolları tarihte ilk kez durduran, Haçlıları perişan edip Bizanslılarla mücadele eden ve Ermeni devletini tarihten silen Sultan Baybars, filmlere konu olacak ders niteliğindeki hayat hikayesini dinlemeye hazır mısınız? Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. 1200'lü yıllar. Anadolu'da siyasi bir kargaşa var. Güçlü bir devlet yapısı yok. Moğollar buldozer gibi yıkıp yakıyor her yeri. İşte Baybars. Böyle bir ortamda dünyaya geldi. Bir Kıpçak Türküydü. Küçüklükten itibaren mert, gözü kara biriydi. Aynı zamanda oldukça zekiydi. Baybars'ın henüz küçücük bir çocuk olduğu bu dönemde Moğollar Kıpçak Türklerini de kılıçtan geçirmiş ve tüm malları ve köyleri yağmalamış ve yakmıştı. Moğollar bununla da yetinmeyerek tüm erkekleri ve kadınları öldürdükten sonra 8 ila 10 yaşlarındaki çocukları ise köle olarak yanlarına alıp esir olarak köle tüccarlarına satıyorlardı. Baybars arkadaşlarıyla beraber bu zalim Moğol ordusu tarafından esir edildi. Onun için karanlık bir geçmişin ilk adımı atılıyordu. Geleceğine yön verecekti aynı zamanda da bu. Baybars günlerce esir pazarlarında dolaştı. Bizans köle pazarında satılığa çıkarılmıştı. Gözlerinde bulunan beyaz leke nedeniyle pek bir taliplisi yoktu Baybars'ın. Nihayetinde de bir Bizanslı tüccara satıldı. Moğol askerleri nereden bilecekti ki sattıkları çocuğun kendi sonlarını getireceğini? Tarihin garip bir cilvesi. Kötü günler devam ediyordu şimdilik onun için. Bir süre sonra Sultan Baybars bir köle olarak yok fiyatına Eyyubiler tarafından satın alınarak Kahire'ye getirilmiş ve Has ordusuna dahil edilmişti. Kaynaklarda uzun boylu, esmer tenli, mavi gözlü olarak tarif edilmektedir. Ayrıca cevgan oyununa çok düşkün olduğu belirtilir. Çok güçlü bir vücuda, sağlam bir iradeye, benzeri görülmemiş bir cesarete ve parlak bir zekaya sahipti.
Baybars'ın kötü günleri artık yavaş yavaş mazinin karanlık sayfalarında kalıyordu. O günden güne tanınmaya, yeteneğiyle yükselmeye başlıyordu. Hayatı film sahnelerini aratmayan bu kahraman adam tam anlamıyla bir askerdi ve askerlikteki başarısını devlet adamlığına yönlendirecekti. Baybars, devlet mevkilerinde önemli yerlere gelmeye başladı. Baybars gibi Türk kölelerden oluşan bir devlet kurulmuştu. Adı Memlükler olan bu devletin adının anlamı kölemenlerdir. Baybars ve ordusu Memlük Sultanı'nın isteğiyle Moğollarla mücadele etmiştir. Memlüklerin en büyük başarısı İslam dünyasını ciddi biçimde tehdit eden Moğollarla Haçlıları yenerek bölgeden atmalarıydı. Moğollar 13. yüzyılda Çin Seddi'nden Macaristan'a kadar her yeri kasıp kavurmuşlardır. Geçtikleri topraklarda canlı bırakmadıkları gibi her şeyi yakıp yıktıkları için insanlığa Moğol istilası tabirini armağan etmişlerdir ve karşılarında hiçbir millet duramamıştır. Moğollar sadece Mısır ve Suriye'de devlet kurmuş olan Memlük Türkleri tarafından durdurulmuşlardır. İşte bu başarının sahibi özellikle de Türk Hakanı Baybars'tır. Memlük hükümdarı Kutuz, kendi devletini tehdit eden ve teslim olmasını isteyen Moğol hükümdarı Hülagü'nün isteğini reddeder. Ordusunun başına da başarısıyla göz dolduran komutan Baybars'ı getirir. Ve Baybars'a Moğolları durdurması karşılığında Halep valiliğini vaat eder. Baybars için artık yeni bir dönemeç vakti. Artık tarih sahnesinde fiilen çıkmaya hazırlanıyor. İslam dünyasının korku filmi gibi izlediği Moğolları durdurma görevi ona verilmişti. Karşısındaki düşman bugüne kadar asla durdurulamamış bir güçtü. Ama o cesareti ve muhakeme gücüyle Moğolları Ayn Calut'ta yenerek tarihi değiştirdi. Artık Moğolların da yenilebilecek bir güç olduğu fikri insanların zihinlerinde yer edinmeye başlamıştı. Zaten bu tarih itibariyle Moğollarda geri çekilme başladı. Baybars artık İslam dünyasındaki şanının zirvesindeydi. Bu süreçten sonra Baybars için kendi hayatındaki en büyük kırılma noktası başlayacaktı. Kendisine Halep valiliği sözü veren Memlük Sultanı sözünde durmamıştı. Baybars o görevi istediğinde onun yerine kendisine yakın başka birini görevlendirmişti. Ayn Calut zaferiyle güçlenen, özgüveni artan Baybars, bir av partisine katıldığı esnada arkadaşlarıyla beraber sultanı bir suikastla öldürür. Sultanın ölümünün ardından Memlük beyleri sultan olarak Baybars'ı seçer. Artık Sultan Baybars diye yazmaya başlayacak tarih kitapları.
Onun hükümdarlığına herkes biat eder. Hükümdarlığını tescil ettirmek için Mısır'a gelir. Dağılmak üzere olan Memlük devletini tekrar toparlar, güçlendirir. Bu nedenle Memlük, Mısır Türk Devleti'nin ikinci kurucusu sayılır. Ordusunu Bizans'tan aldığı Türk kölelerden oluşturur. Suriye'deki isyanı bastırır. Sultan Baybars o kadar hırslı, o kadar agresif bir komutandı ki, daha başa geçer geçmez Haçlılara karşı akınlar başlatır. Haçlıları perişan eden Baybars, onların Akdeniz'deki kalelerini bir bir ele geçirip yıktırır. Hatay'ı alır. Haçlı Prensliğini yıkarak ilerlemeye devam eder. Avrupa'da Antakya Prensliği'nin ortadan kaldırıldığı haberi yayılmıştı. Bunun üzerine harekete geçen İngiltere Kralı 1. Edward idaresinde 9. Haçlı orduları denizden Mayıs 1272'de Haçlıların elinde bulunan Akke limanına gelirler. Baybars, Trablus, Şam kuşatmasını bir barış imzalayarak bıraktı. Haçlı orduları Moğol İlhanlılarla bir müttefiklik aradılar. Ancak Haçlı ordusu Baybars'a karşı bir başarı kazanamadı. Bazı kaynaklara göre Baybars, İngiliz Kralı 1. Edward'ı zehirlemeye çalıştı fakat bunda başarılı olamadı. Devrin halifesi kendisine biat edilmesinden sonra Baybars'a kılıç kuşatarak saltanat menşuru vermiştir ve bütün İslam beldelerinin ve fethedilecek yerlerin iradesini ona vereceğini açıklamıştır. Baybars, hutbelerde halifenin adının söylenmesini ve basılan paralara halifenin adının yazılmasını emretmiştir. Bu olay, Müslümanların gözünde saygınlıklarını artırıp İslam alemindeki konumlarını güçlendirmiştir. Baybars, saltanatını meşrulaştırmakta İslam'ın savunuculuğunu üzerine almış. İslam aleminin önderi olma görevini üstlenmiştir. Baybars'ın en çok önem verdiği konulardan birisi de hilafetti. Hilafetin gücünü çok iyi bilen Baybars, Abbasi halifesini tekrar canlandırarak devletin gücünü katlamıştır. Bu, Baybars'ın etkili siyasi zekasının bir ürünüdür. Selçuklular da Moğol istilası alanındaydı. Selçuklu veziri Baybars'la gizlice anlaşarak Moğolları tuzağa düşürdü. Moğol ordusunun yanında görünüp savaş esnasında Baybars'a karşı savaşmayıp sadece seyrettiler. Böylece Elbistan'da Moğol ordusu ağır bir mağlubiyetle imha edilmişti. Moğolların lideri Abaka Han'ın Elbistan Ovası'ndaki binlerce Moğol askerinin cesetlerine baktığında üzüntüsünden ağladığı rivayet edilir. Selçukluların ihanetinin intikamı için ant içer. Baybars'la anlaşıp Moğolların yenilmesini sağlayan vezir Pervane'yi idam ettirir.
Baybars, icraatını yapabilmek için İlhanlılara karşı Altın Ordu Hanlığı, Suriye'deki Haçlılara karşı da Bizanslılarla anlaşmaktan çekinmemiş. Ayrıca Mısır ve Suriye'deki Memlük hakimiyetini kuvvetlendirmek için Bağdat Abbasi hilafetini Mısır'da yeniden kurmuştur. Günümüzde denge politikasını 700 yıl önce mükemmel şekilde uygulayan Baybars'ın İslam dünyasındaki yıldızı parlamaya devam ediyordu. Samimi bir Müslüman olan Baybars aynı zamanda Cengiz yasasını ve töresini de uygulardı. Düzenli ve çalışkan bir devlet adamı olarak ülkesinin iradesini sıkı kontrolü altında tutar, adalete, hak ve hukuka büyük önem verirdi. Devlete merkeziyetçi bir yapı kazandırmaya çalıştığı gibi, bütün ülkeyi düzenli bir yol şebekesiyle Kahire'ye bağladı. Mükemmel bir posta teşkilatı kurdu. Ordusunu yeni silahlarla donattıktan sonra başta İskenderiye, Kahire, Dimyat tersanelerini genişletti. Hadümül Haremeyn sıfatını kullanan ve önceleri taşıdığı Rükneddin ünvanını Hristiyan ve müşrik Moğollara karşı kazandığı zaferler dolayısıyla Seyfettin şeklinde değiştiren Sultan Baybars, tarihimizdeki en başarılı komutanlardan birisidir. Baybars'ın ders alınacak bir hayatı vardır. Bugünkü devlet yöneticilerimizin bile devlete istikamet verirken okuyup araştırması gereken bir kişiliktir. Türk İslam geleneklerine bağlı birisiydi. Baybars ülkesinde İslam bilginlerine ve bilim adamlarına büyük önem vermiştir. İsmi İslam dünyasında ölümünden sonra bir kahraman olarak anılmaktadır. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi de Sultan Baybars döneminde yaşamış ve Baybars'ı Moğollara karşı desteklemiştir. Birçok hayır eseri meydana getirdiği de belirtilmektedir. Üçü erkek, 10 çocuğu olmuştur. En önemli ve cesur hareketlerinde bile daima ihtiyatlı hareket eder. En küçük bir tedbiri bile almakla ihmalkarlık etmezdi. Harplerin en tehlikeli alanlarında bir nefer gibi ön saflarda çarpışır, en büyük tehlikelerden dahi çekinmezdi. Memlük'teki köle Türk askerlerinin kurdukları devletin en önemli özelliği, adının Devleti Türkiye yani Türkiye Devleti olmasıydı. İslam ordularında 9. yüzyılın başlarından itibaren yer alan ve çoğu Türk asıllı olan kölelerle askerler, 1250 yılında Eyyubi Hanedanı'nda ortaya çıkan yönetim boşluğundan istifade ederek Mısır'ı ele geçirmişlerdir. Kölemenler olarak da anılan bu devletin dünya ve İslam tarihi açısından en önemli özelliği bu hanedana dayanmak yerine hürriyetine kavuşmuş köleler olan askerlerin en güçlüsünün tahta çıkmasıydı. Ve tarihte bunun başka bir örneğine rastlanmamıştı.
Altın Ordu ve Bizans'ta siyasi münasebetler kuran Baybars, Haziran 1277'de 54 yaşında hayatını kaybettiği söylense de, derviş kıyafetiyle bir gece ansızın sarayını terk edip doğduğu topraklara gittiği de söylenmektedir. Baybars, devlet teşkilatında büyük bir reform yapmış, Haçlıları yakın doğudan sürüp çıkarmıştı. Büyük bir devlet idarecisi olan Baybars, Memlük devleti sınırları içerisinde çoğu günümüze kadar ulaşan çeşitli eserler bırakmıştır. Devletinin en önemli iki şehri olan Kahire ve Şam arasında altı ulak sistemi kurmuştur. Bunun yanında köprüler, su kanalları ve limanlar inşa ettirmiştir. Ülkesinin tarımına katkıda bulunma hedefiyle eski sulama kanallarını tamir ettirip, yeniletip yeni sulama kanalları açtırmıştır. Kahire'de ismini taşıyan Baybars Camii'ni yaptırmıştır. Şam'da bulunan türbesi ve yanındaki Zekeriya Medresesi onun adına yapılan ünlü mimari eserlerdendir. Zekeriya Medresesi'ne bağlı olan Zekeriya Kütüphanesi günümüze kadar gelen çok sayıda önemli bilimsel yazma eserleri içinde bulundurmaktadır. Türkiye'nin Kara Kutusu.